O şeye yaparken ona bak.
Ama ses
Evet, çık onu. Yok yok. Biraz daha. Tamam, bıraksın bakayım abi.
Evet abi. İndir. İndir, indir, indir. Yavaş.
Furkan, sen de bir açıdan daha çek.
İndir. İndir. Çıkıyorum.
Çek.
Helal olsun. Bravo.
Gel bana, gel, gel, gel.
Bravo.
Neredeyiz? Kobex nokta com nokta tr'de. Sağlamlığın, kalitenin adresindeyiz. Shijing örümcek masa.
Oo.
Evet.
Erkek kameramanı bak.
Hadi. Bak. Doğru mal, doğru adres.
Evet.
Ben Deniz abime özellikle teşekkür ediyorum. Doğru malı getirdiği için, doğru malı bize sattırdığı için. Bu araba bir ton. Bir tonluk araba şu anda Shijing çalışma masasının üstünde. Bir fotoğrafımı çeker misin? <laughs>